yüz lira başkanım. Rekor o.
Onu sen de başkasına ver yani.
yüz tane bilet. Rekor başkalarına.
Tabii Kozan Spor bizim en önemli spor kulübümüz gerçekten. Yılların Kozan Spor'u. Ben özellikle Yusuf Başkan'a, ekibine teşekkür ediyorum. Daha önce hep belediyeler götürdü. Bu yiğitliği gösterdiler. Biz bunu yapacağız diye. Ben de bundan onur duyuyorum. Önemli olan eee sivilin katılımıydı. Gerçekten başarıyla götürüyorlar. Bazen işte birkaç haftadır endişe içindeydim. Ben e, korkuyorum başına bir iş gelmesin diye ama Yusuf Başkan kafanı yorma dedi. E, geçen hafta da e, ciddi bir galibiyet aldılar. Nereydi?
Kestel.
E, Kestel, Alanya Kestel.
Alanya Kestel.
Çok mutlu oldum gerçekten. Elimden gelen desteği vermeye çalışacağım, onu söyleyeyim. E, bundan sonra da yapmaya çalışacağım. Zaten biz başkanla bu konuları her zaman görüşüyoruz. Bir sıkıntı olunca bazen gel diyor gidiyorum.
Geliyor sağ olsun.
Ama e, kaybetmeye dayanamıyorum. <laughs> Hatta dediler bir maçta, başkan uğurlu geldin, o hangi maçtı? Ee, tekrar geldi de oradaki seyirciler söylediler. Memnuniyetle ben destekleyeceğim. Çünkü bu bizim hakikaten Kozan'ın değeri, e, Kozan'ı tanıtan bir markası. Ben e, başkanı ve arkadaşlarını tebrik ediyorum. Emeği geçen herkesi, partili partisiz, hangi şey olursa, zihniyette olursa olsun, kim destek veriyorsa Kozan için veriyorlardır. Ben de elimden geldiğince yapacağım bunu.
Ben e, Kozan Belediye Başkanımız e, Kazım Özkan'a e, desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. E, bir bilet değil, bazı yönlerden de bize destek oldu sağ olsun. Belediyenin gıdasıydı, ekmeğiydi, buna benzer şeylerde yardımcı oldu. E, ben belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun.